Evet arkadaşlar, şimdi size puzzle'la ilgili e, ipuçları vereceğiz. Puzzle yaparken nelere dikkat edebiliriz veya neler e, öğrenirsek daha hızlı yapabiliriz diyelim. Şimdi puzzle'da iki tane puzzle'ımız var burada. Birisi e, at puzzle'ı, birisi uçak. Önce puzzle'ımızı bozalım. Hazır yapılmış puzzle'ı çeviriyoruz. Bozduk. Öbürünü de bozduk. Şimdi buradaki bence başlamadan önce temel ayrıntı karıştıralım. Her puzzle'da da ilk yapmanız gereken iş yönleri düzgün çevirin. Ters kalmasın hepsi. Hepsini düzeltin. Rahat görebilmeniz için ön taraflarını çeviriyorum. Resimli taraflarını. Her ikisinde de puzzle'ın resimli taraflarını çevirdik. Evet. Şimdi ne yapacağız? Belli ayrıntılar var. Mesela bu puzzle'ın köşeleri yuvarlak. Dört köşesi var ve yuvarlak ikisinde de. O halde önce köşeleri yerleştireyim. Bakın dört köşesi olacak mecburen. Burada bulutlu bir köşe burası. Başka köşe. Bir bulutlu köşemiz daha var alt taraf. Ayrıntısı da var tabii. Bir köşe daha olacak. İki köşe pardon. Bir köşe var. Uçağın burnunun olduğu küçük bir köşe. Orası da tamam. Tabii ki bir köşemiz daha olacak. O da burası. Tamam. Dört köşemizi koyduk. Öbürüne de köşe koyalım. Bakın çiçeğin bulunduğu bir köşe var. Alt tarafta. Evet. Bir köşemiz var. Kuşun bulunduğu köşe. Bir köşemiz var. Atın ayağının bulunduğu köşe. Bir köşemiz de var. Tabii ki bulutun bulunduğu, kuşun bulunduğu köşe. Tekrar uçağa dönüyorum. Diğer ayrıntımız ne? Düz kısımlar. Bakın bu düz kısımlar. Düz kısımlar ayrıntı. Niye? Kenarlara geleceği için. Uçağı tamamlayalım şimdi. Nesnelere dikkat edin, ayrıcı nesne. Burnun olduğu düz kısım burası. Burnun olduğu düz kısım. Başka bir düz kısım daha var. Kanadın olduğu ve beyazlığın girdiği bir düz kısım var. Evet, yukarıda gördük. Bir düz kısmımız daha var. O da alt kısmı ve girinti kısmı. Girintilere dikkat edin. Girinti ve çıkıntılara. İki tane yer kaldı düz kısım. Kanatın olduğu bir düz kısım var şurası. Ve pencerenin olduğu kısım. Hiç düz kısım yok. Ortada bir yer. Pencerenin ve ortadaki çizgiye dikkat ederek yerleştiriyoruz. Uçağımız hazır hale gelmiş oluyor. Ata bakalım. Atın düz kısımları. Çiçeğin olduğu düz kısmı yerleştiriyorum. Çok güzel. Diğer çiçeğin olduğu kısım düz kısım yok. O zaman bana bir düz kısım lazım. Kuşun olduğu düz kısmı buldum. Yukarı yerleştiriyorum. Evet. Başka bir düz kısım da kuyruk kısmında var. Orayı da yerleştiriyorum. Girintilere dikkat ederek.
Evet, tam geçmeyince biraz olur. Evet. Bir düz kısım kaldı. O zaman bir tane de şeklimiz kaldığına göre burası. Evet. Bu ortaya geleceği kesin. Çiçek yukarıda, girintilerini ayarlayarak yerleştirdiğimizde at resmimizde, uçak resmimizde hazırlanmış oluyor.